Tuğçe gel. Gel al.
Ay çok bilirsek de vermiyoruz puan, bilemesek de vermiyoruz yani.
Hayatım ama mevzuyu hala sindiremediler bakarsan. Bak yani hala bir olmamışlık var.
Baharatlarını da al gel kızım. Evet. Aleyna.
Buyurun hocam.
Sabiha'nın gözünü korkutmuşsun.
Bakayım gözlerime.
Niye öyle yani? Niye korkma? Gözlerin güzel görünüyor ama niye? Bir de Rümeysa senin de öyle. Sen yere bakıyorsun ama gözünü korkutmuş sizin.
Bana da aynısını dedi. Ondan çok korkuyormuşum.
Aleyna mı bizim gözümüzü korkutmuş, biz mi Aleyna'nın gözünü korkutmuşuz?
Ben Sabiha'yla Rümeysa dedim.
Tuğçe dedin değil mi? Sen söyledin bunu.
Evet ben
Sen bence kendin korktun. Koltuk sallanıyor ki baktın koltuğun sallanıyor. Dedin ki Sabiha ile Rümeysa korktu.
Benim koltuğum senin koltuğun.
Bence kork çünkü hep aynı giyiniyorsun. En azından ben
Evet.
Hiç de aynı giyindiğimi düşünmüyorum.
farklı şeyler deneyip kötü puan da alsam deniyor.
Ya sen potadan çıkmıyorsun, hala daha nasıl
Ben seni... Ya fark
Ya sen de
konuşuyorsun ben
eder mi?
tutturmuşsun bir potadan
anlamıyorum.
Ya fark
Sen
çıkmıyorsun, potadan
eder mi?
üç tane kolye
çıkmıyorsun.
Sonuçta.
almışsın, rezalet geliyorsun, hala daha konuşuyorsun.
Kolye aldın nerede? Kombinin nerede?
Nasıl konuşabiliyorsun?
Kombin nerede? Kombinin...
Birbirinizi dinlemezseniz anlaşamazsınız.
Alıştım ben artık, gerek yok.
Gerçi anlaşmak gibi bir niyetiniz de olduğunu düşünmüyorum.
Yok zaten, evet.
Hayret bir şeysiniz yani.
Ama bu Aleyna mev- bir saniye.
Kurup kurup geliyor.
Ama bu Aleyna mevzusundan sıkıldım. Bugün bana da aynı şeyi söylemiş. Tuğçe de aynı şeyi söylemiş.
Ben sana demedim ki onu.
Sana demedim.
Senlik bir şey yok.
Sen söylediğin için ben senin
Aleyna bugün bir saniye.
Sen dillendirmişsin ilk.
söylediklerin üzerine yorum yapıyorum.
Ben bir başlattım mevzuyu ama çok farklı bir şey söyledim. Buradan bu Aleyna patladı gitti, çok böyle herkes korkuyor korkuyor.
Patladı gitti.
Ben anlamadım yani.
Çünkü üç gündür aynı şeyleri söylüyorsun. Tabii ki de cevap vereceğim yani bunlara.
Ben sen konuyu çok yanlış anlamışsın.
Bence sen ne düşündüğünü ve ne konuştuğunu bilmiyorsun ama yine de sen bilirsin.
Ben gayet ne konuştuğumu bilen aklı başında bir insanım.
Peki Tuğçe'nin dediğine katılıyor musun? Sence bizim gözümüz senden korktu mu?
Evet, sallanıyorsunuz çünkü.
Ya sen mi beni sallayacaksın? Ya sen mi?
Evet tabii ya.
Hadi Rümeysa neyse de sen beni
Evet.
Hadi Rümeysa
sallayabileceğine
Evet.
neyse de ne demek şimdi?
inanıyorum.
Eskilere bay bay, yenilere merhaba.
Hayır o ne demek yani?
Haftalardır potadasın Rümeysa.
E sen senin aşağı kalır yanın mı var?
Yok. Tamam yok, ben iki defa girdim senden sonra.
Hayır bak bana laf söylüyorsunuz en azından benim.
Ya benim üç tane kolyem var en azından.
Ya biri bir saniye ben bir konuşayım.
Of.
En azından benim bir tane kolyem var, potaya girip çıkıyorum.
Lafı söyledi ve Rabia cevap veremedi.
Siz rütbelerinizi
Gördünüz mü?
Ne?
konuşturuyorsunuz.
Ben rütbe...
Everest'lere çıktınız.
Ben...
Potadan
Duymuyorum ki.
Ya sen de çıksana bir oy
çıkmıyorsunuz.
Ya bir
Ya benim ya...
verirse.
şey söyleyeceğim, bir doyun artık ya. Doya doya moda programı da Allah aşkına şu mevzulara bir doyun artık ya.
Kemal Bey susmuyorlar ki. Bir de şey var böyle.
Sezon finali olur doymasın.
Jüri konuşurken içten içe konuşmaları var bir de.
Doymuyorlar ama.
Hı.
Ne var?
Siz konuşuyorsunuz ya mesela, onlar hala daha konuşmaya devam ediyorlar. Sıkıntı o zaten.
Sıkıntı mı yaptık sana?
Allah.
Git o zaman.
İçimden konuşuyorum.
Bana sıkıntı yaptınız demedim.
Biz sana bayağı bir sıkıntı yapıyoruz.
Sen bunu sürekli yapıyorsun.
Bayağı sıkıntı yapıyoruz biz sana.
Ne jüriye saygın var, ne podyuma çıkandan
Bayağı bayağı sıkıntı.
Ha
Benim jüriye
saygın var.
oyna oyna jüriye
Asla susmayı
saygımı sen mi konuşuyorsun?
oyna.
bilmiyorsun. Umarım bir gün susmayı öğrenirsin.
Benim jüriye olan saygımı sen...
Yaşında geç, bugün belki bir gün öğrenirsin.
Şu an mesela, şu an mesela senin jüriye saygın var mı Tuğçe?
Şu an maalesef yok, evet.
Heh. O zaman e, eleştiriyorsan başka bir yarışmacı arkadaşını aynısını yapmaman gerekiyor.
Asimile oluyorum çünkü.
Şu an yaptığın şeyin Sabiha'nın senin iddia ettiğin şeyden farkı yok.
Çok zor. Evet, çok zor. Haklısın.
Maalesef.
O yüzden jüri üzerinden girmeyin.
Ki ben size de saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum.
Biz kendimiz gireceğimiz yerleri biliriz.
Ay.
Evet, Rümeysa'ya şimdi bir dakika, bu konuya katılmıyorum. Potaların sultanı diyorsun. Şimdi Rümeysa kaç aydır burada?
Hı hı.
Tabii ki gir. Sen daha üç haftadır buradasın. Belki sen de potaların sultanı olacaksın kızım.
Hiç belli olmaz ki.
Hayır bir de ben bir şey diyebilir
Olabilir.
O zaman niye la çocuğa potaların sultanı diyorsun?
miyim?
Çünkü öyle.
Şimdi tamam, ben o zaman bir şey diyeceğim. Kendisi buraya geldi. Dördüncü, senin dördüncü haftan mı? Dördüncü haftası dedi ki üçüncü haftamda kolyeyi aldım, benden korksunlar dedim.
Evet.
Ben de üçüncü haftamda kolyemi aldım. on altı haftadır buradayım.
Ee.
Yedi kere potaya girdim. Yani neymiş?
Ha.
Konuşmayacaksın.
Rümeysa.
Belki bu hafta gidersin, belki sonraki hafta gidersin.
Yani sen de on altı hafta burada kal.
Rümeysa.
Sen bir on altı hafta kal
Rümeysa.
Kalırım belki, kim
ya, bir
Ondan sonra konuş
bilir.
dur sen de.
diyor.
Hiç belli
Geldiğin iki haftası da potadaydı,
Tamam sus
olmaz, hiç belli olmaz.
onu da söyle.
bir. Ha geldiğinin iki, evet doğru diyorsun.
Sen bana sus deme be.
Geldiğinin iki haftasında potadaydın ayrıyetten.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Evet.
Önce bir dön kendine bak, ondan sonra gel bize aynen deme, cevap ver.
Aynen. Öyle yapıyorum. Öyle yapıyorum zaten.
Ay hadi tamam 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 oh. Kıyafetine geçiyorum. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi misin?
Hoş bulduk, iyiyim.
Çantanı da almışsın.
Evet.
Çiçekçi kız gibi Sarita Montiel.
Evet.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir kermes var. Hayal ediyorum. Kermeste masalar var. Senin de kermesin orada. Senin de bir masan var. İçinde ne var bilmiyorum ama herhalde o
Ben içindekileri görmek istiyorum tahmin etmek için.
Lavanta mavanta gibi bir şeyler var sanki.
İçinde yani e, bitki çayları mı var?
Ada çayı mı var, lavanta mı var?
Ada çayı var, kış çayı mı gibi bir şey. Bu gül, bu bit,
süslemeler var.
Lolorosu.
bitki çayları olabilecek şeyler var.
<laughs> Evet.
Bitki çayları.
Evet.
Bu ada çayı galiba. Evet, ada çayı.
O ada çayı, bu papatya, o da gül.
Bu gül.
O da e, kış çayı gibi çaylar var, onun gibi karışık bitkiler var onda da.
Olabilir. Evet.
Ama bu çay oldu kesin.
Akdeniz yeşillikleri gibi duruyor.
Sağlıklı çaylar
Evet.
Evet.
falanla ilgili mesela bir tanıtım, tasting olabilir.
Gidiyorum.
Fikrimi söylüyorum. Siz hepiniz tabii şey yapıp devam edeceksiniz. Bundan sonra da ilk söyleyen söylesin. Senin gibi hepimize söyletip ondan sonra aklına fikri söylemesin.
Ben uyanıklık yaptım.
Doğru söylüyor.
Yani pardon, pardon.
Uyanıklık yaptım.
Evet kızım. O kermeste sen bunları satıyorsun. Bu kermesin sonunda e, ihtiyacı olan çocuklara para toplanacak ve destek vereceksiniz. Onun için bu satışı yapıyorsun. Bu arada daha dikkati çekebilmek için bunu da takmışsın koluna, almışsın eline. Şirin bir şekilde insanlar içinde dolaşıp gösteriyorsun ve fikir verip kendi masana davet etmek istiyorsun. Satış yaptığın masaya diye düşünüyorum. Söyledikten sonra kıyafete geçeceğiz değil mi Kemal'im?
Ee, yok, tahminleri yapacağız.
Sen bugün ne senaryo yazdın ya?
Sonra onun e, kon-
Tahminlerden sonra geçeceğiz, tamam.
Öyle değil mi Kemal?
konseptinden sonra.
Ne senaryo yazıyor? Bir önceki yarışmacıda da öyle.
Tabii.
Ne senaryo yazıyor bugün ha?
Ne bileyim ben öyle senarist günüm.
Vay. Evet.
Evet.
Evet, bence de şöyle bir şey. Hani sen onları böyle bir yerlerden getirmişsin ve o bitkileri tanıtmak için bir seminer gibi bir şey. Ya da bir kermeste satıyor olabilirsin. Ya da bir markanın bir Türkiye distribütörlüğünü almışsın ve bunun açılımını yapmak için, anlatmak için böyle bir e, lansman düzenliyorsun gibi bir şey düşündüm. Bilmiyorum.
Güzel konseptler söylediniz. Ben bunları <laughs> kullanırım.
Ee,
Eyvah, hiçbir şey çıkmayacak bana.
Dur dur çaktırma.
Bir çiftlik sahibisin veya baban çiftliğin sahibi. Sen de orada yetişen ürünleri alıp pazarda veya işte böyle sosyetik pazarlarda falan satıyorsun gibi bir imaj, bir e, kombin var. Bu çok çiftlik, farm, farmer, çiftlik falan, çiftlik sahibi, çiftçi kızı. O ürünleri dediğim gibi böyle bir yerlerde satıyorsun gibi.
Ya hepimiz senaristiz bugün.
Bilemedim.
Sizi bekliyoruz Seray Hanım. Gene sonuncu kaldın.
<laughs> Yine sonuncu yaşa.
<laughs>
Zaten sen yaptın tahminini aslında.
Uyanık mıyım neyim? <laughs> Yani ben şöyle, hadi senaryo yazayım. Sevgilisi hasta, e, eve ziyarete gidiyor, giymiş, süslenmiş, bitki çaylarını toplamış.
Ha böyle sepette.
Bunu mu içersin? Sepetle geliyor böyle bıdı bıdı, kırmızı başlıklı gibi.
Aa, kırmızı.
Yok ya öyleyse yani.
Ver bakalım neymiş görelim.
Ben de daha böyle sanki çiftlik sahibi olabilirsin. O çaylar senin kendi yetiştirdiğin ve hazırladığın paketler ve birilerine denettirmeye gidiyorsun.
Aynı fikirdesin benimle yani.
Evet.
Kendi mum atölyesine gidiyormuş. Jüri için mum yapacakmış.
Hatta getireyim mi?
Getir.
Bu matölyesine bitki çayıyla <laughs> niye gidiyorsun?
Ve üstündeki o salopet elbiseyle.
Göstereceğim, o yüzden getirdim. O yüzden getirdim zaten.
Hı.
Şimdi bunları ben kendim yapıyorum. Ben bunu başka bir niyetle yapmıştım ama size kısmet oldu.
Hı.
Yerime gitmem lazım.
Ee, bunu yaksak koku, kokuyor mu?
Bunu bir gösterelim, dur. Bunu bir göster kameraya.
O kokmuyor, o kokusuz. Ee, ama e, hibiskusla papatya var. Ortasındakilerde çubuk tarçın.
Tarçın.
Evet.
Ciddi olamazsın. Bizim haberimiz yok dünyadan.
Bunu yakalım ya.
<laughs>
Tarçını görünce tanımıyoruz biz.
Bir tane daha yapmıştım.
Papatya, hibis, hibiskus tanımıyoruz.
O bir tane daha yapmıştım. O ada çaylıydı. Hani hem ada çayı yakıp hem mumu yakmak için de ama o kırıldı.
Evet.
O yüzden sadece o var şu an.
Ha, böylece seremoni yani şey oluyor burada. Adaçayı yakıp hem nazar falan
Tabii.
Evet, evet, evet.
gidiyor bir taraftan
Negatif
O tatlar, o
da
enerjiyi.
duygular.
çok iyi fikir, aferin.
Evet. Ee, bu hafta sonu e, eve gidince size ayrı ayrı yapacağım. Dört tane mum.
Hadi bakalım.
Tamam çok güzel, iyi fikir de ne mana elinde bununla geliyorsun?
Çünkü atölyeme gidiyorum, size mum yapmaya gidiyorum.
Atölye böyle mi?
Onlar bazı.
Hiç görmedim atölyeye bununla gidenleri.
Evet.
Ama bitki çaylarımı aldım ya, onları alıyorum gidiyorum.
Ama bunu nasıl yolda yürüyorsun, kolunda bu, herkes sana bakıyor.
Arabadan indim atölyemin önünde.
Sen onları mum, mumların içine atıyorsun.
Ha evet evet. İşte süslemesinde bunları kullanıyorum.
Şekil bir A.
Beni de bari fitil mitil bir şey <laughs> alsaydı da almasaydı.
Şekil bir A.
Evet, örnekte gördüğünüz gibi o birazcık tabii bayağı durdu. Kokusu da gitti ama çıkmaz oradan.
Ay, hiç görmedim böyle şey.
Şu an
Bakayım ona.
Kokmuyor da.
patlama
Tarçın bile kokmuyor.
O kokmuyor, o bir aydır duruyor çünkü.
üstüne patlama yaşıyoruz. Evet doğru.
Bir ay belli.
Kız bu tarçın mı?
Evet.
Ne bu hakikaten?
Tarçın.
O buçuk çubuk tarçın, kırmızılar hibiskus, diğeri de papatya ama çok uzun zamandır durduğu için kokusu
Papatya.
Belli, tarçında koku kalmamış.
kalmadı. Evet, kokusu kalmadı.
Peki.
Evet, devam edeyim. Kızım peki emeğine sağlık. Öncelikle çok güzel bir şey yapıyorsun. Enteresan bir olay. Hepimizin evlerinde bulunması gerekir. O mis gibi kokuları çekelim.
Evet.
Hem faydalı. Ama ben hayatımda bir, böyle bir yere giderken bu işi yapan birinin elinde böyle bir sepetle, sepetin içine koyduğunu hiç görmedim.
Bunu...
Bu bir tanıtım içindir, dinle. Bu bir tanıtımdır. Bir yerdedir. Bunu göstermek için gidiyorsundur.
Hı hı.
Sen evden geldin, arabadan indin. Başka bir şeyin içine koyarsın, o çantanın içine koyarsın ya da bir filenin içine koyarsın. Anladın mı?
Anladım.
Cevap verebilirim.
Senin şimdi söyle savunmanı bana.
Şöyle, ben bunu normalde hiç almayacaktım ama bu ipucu olması için almıştım açıkçası.
E, çok güzel, çok güzel. Keşke bir filenin içine, bu fileleri çok
Fileye koysaydın sen şimdi
O
sever.
bunu sunum, bu sunum
sıra onu buldum.
Bir ben sever
şekli. Bu sunum
Evet, onu buldum mecburen.
fileleri.
şeyi yani sepetle kimse gezmez ki sokakta.
Evet. Yoksa çantama da atardım ama mecburen
Bir dakika sep- sepetle gezerler mi sokakta böyle? Hiç gördün mü sen?
e, sokakta gezmiyorum ama at- arabadan indim, atölyeden atölyeye
Ay,
Böyle şık bir sepet hep.
gideceğim.
sepetle biniyorsun araba.
Aa, hiç, hiç görmedim, hiç duymadım.
Çünkü... <laughs> Peki.
Aa,
Ha öyle koyacak sepeti de oraya, içinden alıp kullanacak, onu kastediyor demek.
Evet evet, içinden alacağım. Süs, mumunuzu yapacağım ya ben sizin. Bu burada duracak, onun içinden böyle süsleyeceğim.
kıyafetine geliyorum. Yüzünün güzelliğini o kadar ortaya koymuşsun ki. Sen bu kadar güzel bir kızmışsın da ben anlayamamışım. O kadar güzel çıkmış bu saçlar, böyle açmışsın. Şeyi de seviyorum, bunu da seviyorum, ben çok severim.
Hı hı.
Yani bu defilelerde falan bayılırım bu tarz saçlara. Ama burada da yüzünün güzelliği. Şimdi kıyafetin, dön bakayım çocuğum. Proporsiyonuna da uygun, sana da uygun. Gene balıkçı giymene rağmen bak saçını böyle yapınca,
Yok edince, yok edince
Boyun çıkmış biraz
yok
saçını.
daha.
edince ortaya çıkmış ki gene yarım bir balıkçı giymişsin.
Yükselttim, evet.
Şimdi daha, daha şık olamazdın zaten, kendi iş yerine gidiyorsun. Ama derli toplusun. Çantan sallanan bir şey mi var?
Püskül.
Püskülün mü var kız? Ne arıyor püskül orada?
Hı hı.
Neyse, niye koydun o püsküllü şeyi?
Vardı onda.
Öyle mi? İçine soksaydın keşke. Neyse. Ay ne kadar çok konuştum. Tamamsız kızım. Bu yalnız güzelliğini bir kere daha söyleyebilirim.
Bak ne doğru konuştun.
Çok hoşsun. Hatta abi ya sen ya ben zaten. Gülşah'ım bak şimdi iki kelimede bitirecek Gülşah.
Gülşah.
Ee, böyle gidemezsin. Saçın, yüzün, gözün, makyajın şahane, çok güzel. Zaten seni çok beğeniyorum biliyorsun. Mesela keşke bir tight giyseydin. O çizme niye olmasın? Çünkü gün içinde yorabilecek bir topukta değil. Ama e, bu elbise zaten sana bir kere dar. Dar olduğu için aynı zamanda içindekini sevmedim. O da sana sanki bir küçük çünkü iç giyimini görüyorum. E, çizmeni uydurmuşsun çantanla. Takım takım giymişsin. Ben camel tonlarında olan siyahta ve camel'da aynı renkte kullanılmasına hiç karşı değilim. Ama ben seni vizon tonlarında, daha başka pastel tonlarında bir e, balıkçı ve bir tight, üzerine jean mont veya bir camel rengi bir deri bir montla görmek isterdim. Yani jeanlerle görmek isterdim. Böyle çok böyle derli toplu ve çok bana çalışmaya değil de mum yapmaya değil de mum almaya gidiyormuşsun gibi.
Tamam.
Böyle.
Fiyatları alayım.
Aa.
Çizmelerim e, iki yüz yetmiş lira hediye. İçimdeki, üstümdeki jilenin fiyatı yüz lira. Tişörtün fiyatı otuz lira. Çantamın fiyatı yüz elli lira. Sepetim on beş, içindeki e, bitki çayları da kırk lira.
Atölyeye bu salopet elbiseyle gidiyorsun.
Rahat eder misin sence?
Oturarak çalıştığım için rahat ederim.
Biliyorum. Hı. Sanki böyle bir pantolon olsaymış da yine ekru bir pantolon, üstünde de bu ekose önlük olsaymış.
Evet.
Mum atölyesi için daha uygun olmaz mıydı senin için?
Tabii daha uygun olurdu ama çok belli ederdim diye düşündüğüm için öyle yapmadım.
Yo, etmez mi? Önlük var, bir, bir şey var, bir şeyle uğraşıyorsun belli ama mum kimin aklına gelirdi bilmiyorum.
O yüzden
Benim aklıma gelmezdi.
Benim de
Bugün bile
Benim de.
gelmez.
gelmedi.
daha önce konuşmuştuk ya,
Yani bir
Benim de hiç gelmiyor.
acaba
önlük, ekru bir
Ama en
hatırlar mısın?
pantolon,
azından atölyeyi anlardık işte.
Evet, o yüzden o yüzden şey yapmak istemedim.
bir atölye olurdu. Ekru bir pantolon, bu üstündekinin arkasının olmadığını düşün.
Hı hı, anladım, anladım, anladım.
Önlük. Çizmeleri yine kalabilir. Daha şık, daha güzel, daha iyi olurdu. Şimdi de kötü değilsin, ben beğendim. Yani güzel kombinlemişsin. İçinde gömlek isterdim ben.
Hı hı.
Hı hı.
Senin boğazını kapatmaman gerekiyor.
Evet.
Boynunu açman gerekiyor. Buraya hafif de olsa bir yuvarlak veya V veya bir minik de olsa bir dekolte vermen gerekiyor. Bu kadar boğazlı şeyler yarım dahi olsa senin hiç bir şekilde giymemen gerekiyor. Boyun mesafen kısa.
Bak.
Hep açar. Ben genel anlamda havanı beğendim.
Ki senin ondan daha uzun.
Tabii ki eksiklerin var, fazlaların var ama havalı duruyorsun.
Yüzün çekince.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, havalı duruyorsun ama dediğim gibi konseptine uyduramamışsın bence bu kombini. Hiç yani mum atölyesine çalışmaya giderken bu kadar şık şıkırdım. O etekle nasıl oturacaksın? Dar çünkü üstündeki. Çok rahat hareket edebileceğin bir şey gibi durmuyor.
Hı hı.
Ee, konseptine çok örtüştüremedim. Ama bir yere ziyarete gidiyor olsaydın, elinde böyle bir sepetle hoş da dursun diye veriyor olsaydın daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Kıyafetin yakışmış.
Teşekkür ederim.
Çok tereddütteyim sana vereceğim puanla. Yani bakıyorum beğendim. Ve şimdi ben şöyle hayal ediyorum. Sen o atölyenin sahibisin. Girdin içeri, önlüğünü giyiyorsun. Elemanların var çalışıyor. Sen de onlarla çalıştığını düşünüyorum.
Gene Uğurkan buçuklara girdi benden diyorsun.
Üç buçuktan dört.
Teşekkür ederim.
İki.
Teşekkürler.
Üç.
Teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkür ederim.
Bak.
Seni uğurluyoruz ve